Herkese merhabalar. Institute adına hazırladığımız podcast'imize hoş geldiniz. Bugün Kırgızistan'da yaşanan son gelişmeler hakkında konuşacağız. Ben Merve Atuş, institute Yönetim Kurulu üyesiyim. Bugünkü konuğumuz da İlham Atuş. iki bin on iki iki bin on dört yılları arasında Bişkek Büyükelçiliği'nde birlikte görev yaptık. Merhaba İlham.
Merhaba.
Ee, sorularıma geçmeden önce Kırgızistan hakkında biraz ön bilgi vermek istiyorum. Kırgızistan öncelikle diğer Orta Asya devletleri gibi zengin hidrokarbon yataklarına sahip değil. Ee, Kanadalı ve Kazak şirketlerin işlettiği kıymetli madenleri var ve bunların kamulaştırılması konusunda sürekli protestolar düzenleniyor. Ülke dağlık ve yüz ölçümünün yalnızca yüzde beşi kadarı tarıma elverişli durumda. altı buçuk milyon nüfuslu ülkenin bir milyonu Rusya ve Kazakistan'da çalışıyor ve işçi dövizleri ülkenin milli gelirinin neredeyse üçte birine denk geliyor. Pandemi sürecinde bu gelirlerde azalma yaşanması ve zaten yetersiz olan kamu hizmetlerinin felç olması da son dönemde halkın hoşnutsuzluğunu epey artırmıştı. Bunların yanı sıra ülkede kuzeyli güneyli ayrımı ve klan temelleri üzerinde güç mücadeleleri de yaşanabiliyor. Esasen Kırgızistan oldukça hareketli bir siyasi yapıya sahip. Mesela iki bin beş ve iki bin on yıllarında beş on bin kişilik kalabalıkların toplanmasıyla haklarında yolsuzluk iddiaları açığa çıkan ülkenin ilk iki cumhurbaşkanı ülkeyi terk etmek durumunda kalmıştı. Yani e, halk hareketlerinin başarıya ulaşabildiğini görebiliyoruz. Diğer yandan da aynı zihniyetteki farklı isimler tekrar önemli konumlara gelebiliyor ve böylece yolsuzluk, gelir eşitsizliği gibi kronik sorunlar güncelliğini koruyor. Geriye dönüp baktığımızda ülkede son yirmi sekiz senede otuzdan fazla başbakan değişti. İki devlet başkanı da halk hareketleri sonucu koltuklarını terk etti. iki bin on dört yılında A B D'nin Afganistan faaliyetlerinde kullandığı Manas Hava Üssü'nü kapatan ve seçimle görevinden ayrılan bir önceki Cumhurbaşkanı Almazbek Atambayev de yolsuzluk ve halkı isyanı teşvik suçlamalarıyla tutuklu durumda. Peki İlham, Kırgızistan'ın bölgesel önemi ve başat uluslararası aktörlerin ülkeye karşı tutumu hakkında bilgi verebilir misin?
Tabii, e, Kırgızistan e, geleneksel olarak Rusya'nın etki alanında. Ekonomik durumu onun bağımsız hareket etmesine mani oluyor. Kırgız Devlet Başkanlığı'nın geçmişte devrilmesinde yolsuzluk iddiaları kadar Rusya'ya karşı A B D ve Çin gibi ülkeler de bir şekilde denge siyaseti gütmeye çalışmalarında payı olduğu söylenir.
Kırgızistan, Uygur Özerk Bölgesi'nin sınır komşusu olduğu için Çin açısından ayrı bir öneme sahip. Çin'in Kuşak Yol Projesi bağlamında Kırgızistan'daki ekonomik etkinliği de yıllardır artıyor. Batılı devletlerin ve uluslararası kuruluşların da ülkeye ilgisi Orta Asya'daki kırılgan da olsa tek demokrasi örneği olmasından ileri geliyor. Ancak e, bu aktörler kesinlikle oyun kurucu konumda değiller. A B D e, iki bin on dörtte dediğin gibi Manas Hava Üssü'nün kira sözleşmesinin sona ermesiyle birlikte zaten Rusya'ya epey alan bırakmış oldu. Tabii Kırgızistan'daki gelişmelerin Belarus'taki olaylarla çakışması nedeniyle büyük resim okumaya çalışanlar olabilir. Ancak e, görünen o ki Kırgızistan'daki olaylar iç dinamiklerin tetiklediği, yerel aktörlerin pay kapmaya çalıştığı bir zeminde ilerliyor. Karışıklıklar dindiğinde kim başa geçerse geçsin Rusya ile ilişkileri iyi tutmayı önceleyecektir.
Evet.
Zaten e, bir şey daha ekleyeyim. Bu e, Başbakanlığı artık onanan e, Sadır Japarov da ilk açıklamalarında Rusya ile stratejik ortağı açıklamasında bulunmuştu.
Evet. E, Peki güncel gelişmelere gelecek olursak seçim ve sonrasında neler oldu?
E, dört Ekim'de meclis seçimleri düzenlendi. yüzde yedilik barajı üç Cumhurbaşkanı'na doğrudan yakın dört parti aşabildi. Dağınık durumdaki muhalefet partileri meclis dışında kaldı. Oy satın alma ve kamu gücüyle seçmenin etki altına bırakılması gibi birçok şaibenin yaşandığı sosyal medyaya yansıdı. Muhalefet taraftarları sistem dışında kalan partileri için e, tepki vermek amacıyla meydanlara toplandı. Olaylar da böyle başladı. Polis göstericilere sert şekilde müdahale etti ve ilk, ilk e, aşamada altı yüz kadar kişi yaralandı ve bir kişinin de hayatını kaybettiğini öğrendik. Sonrasında göstericiler tepki olarak başta parlamento ve Cumhurbaşkanlığı ofisi olarak kullanılan Beyaz Ev gibi sembolik e, bir bina olmak üzere birçok kamu binasını bastı. Atambayev ve Sadır Japarov gibi e, eski siyasi suçlular yandaşları, taraftarları tarafından hapishaneden çıkarıldı. Bu defa Cumhurbaşkanı Ceenbekov bir süre ortadan kayboldu. Arada bir video mesajlar gönderse de nerede olduğunu günlerce kimse bilemedi. Başbakan Kubatbek Bobanov baskılar sonucu istifa edince ortada bir güç boşluğu, bir vakum oluştu. Muhalifler ve Cumhurbaşkanı yanlısı gruplar bu boşluğu kendilerince ayrı ayrı doldurmaya çalıştılar. Karşılıklı çeşitli komiteler kuruldu, kendilerini belli görevlere atandığını öne sürenler bile oldu birkaç günlüğüne de olsa.
Peki seçimin kazananı hangi partilerdi?
Ee, seçimden birinci parti olarak çıkan e, Parti Birimdik'ti. Cumhurbaşkanı Ceenbekov'un da bu yıl kurdurduğu listesinde kardeşi ve eski, meclis eski başkanı Asılbek Ceenbekov'un bulunduğu ve kendisini sosyal demokrat olarak tanımlayan ama Rusya'ya da kendisini Avrasyacı olarak yansıtan e, Birimdik Partisi geçerli oyların yaklaşık yüzde yirmi beşini aldı. iki bin on beş yılında kurulan ve meclisteki bir önceki meclisteki Milliyetçi Atayurt Partisi ile birleşen Mekenim Kırgızistan yüzde yirmi beşin biraz altında oy aldı. Bu partinin adı yüzlerce milyon dolarlık kara para aklama iddialarına karışan Raimbek Matraimov tarafından finansa, finanse edildiği söyleniyor. Matraimov'un sevkiyle e, ülkeden yedi yüz milyon dolar kaçırılmasına aracılık eden Uygur kökenli Çin vatandaşı Ayirken Saymati'nin e, bu konuyu belgeleriyle birlikte medyaya servis ettikten kısa bir süre sonra İstanbul Fatih'te suikaste kur-, kurban gittiğinde not düşelim. Yani çok vahim iddialar var. Bu iddialar sonucu Kırgız halkında aslında Matraimov ailesine karşı büyük tepki oluştu. Yani Mekenim Kırgızistan'da aslında oligarkların ve Matraimov gibi insanların etkisinde olduğu şeklinde halkta bir algı oluşmuş durumda. Yeni hükümet, yine hükümet yörüngesindeki Kırgızistan Partisi yüzde dokuz civarı alırken barajı kıl payı geçen tek muhalif olarak kabul edebileceğimiz bütün Kırgızistan yüzde yedi civarında oy aldı.
Peki ya e, muhalefetin geri kalan kısmı?
Yani e, muhalefet aslında e, toplamda yüzde otuz beş civarında e, oy alsa da sistem dışında kaldı, meclise giremedi. E, bunların arasında Reform Partisi gibi görece daha reform yanlısı, liberal görünümlü ve hedef kitlede daha çok şehirli genç okumuş kesimde olan partiler var. Diğer başlıca muhalif partiler ise veteran politikacıların kontrolündeki bütün Kırgızistan, Respublika, Atameken gibi oluşumlar.
Evet. Seçimlerden sonra bahsettiğin gruplar arasındaki gerilim artmış ve seçim kurulu seçimlerin yenilenmesi kararını vermişti. Kasım ayında yeni seçimlerin gerçekleşmesi beklenirken geçici hükümet ve başbakanlık için de epey mücadele yaşanmıştı. Bize bu kapsamda yaşanan olaylardan da bahseder misin?
Evet, hükümet yanlısı yirmi kadar milletvekili bir otelde toplanıp hapisten yandaşlarının daha yeni çıkardığı Sadır Japarov'u geçici başbakan seçtiklerini ilan ettiler. Bunun için esasen basit çoğunluk olan yüzde Basit çoğunluk olan altmış bir parlamenter onayı gerekiyordu. Bir de Japarov'un iki bin on üç yılında bir altın madeni protestosu esnasında Issıkgöl valisini alıkoymuşluğu var. Bundan da aldığı on bir yıllık hüküm var. Bu nedenle muhalefet yine meydanları doldurdu. E, çünkü Sadır Japarov'un e, hakkında çok e, olumlu da bir görüş yok. E, Bakiyev döneminde önemli yerlerde bulunmuş, hatta Yolsuzlukla Mücadele Ajansı'nın başına geçmiş bir isim. E, muhalefet partileri ve taraftarları başta e, Atambayev ve eski başbakanlardan Ömürbek Babanov ile Atameken Partisi'nden yirmi dokuz otuz yaşlarında bir iş adamı olan Tilek Toktogaziev yan yana geldi. Sonrasında maalesef Sadır Japarov yandaşlarının e, şişe, taş, sopalarla muhalif kalabalığa saldırdığı söyleniyor. Atambayev'in aracının arkasına ateş edildiği sosyal medyaya yansıdı.
Yani eski rakiplerin bir araya geldiği yeni oluşum başarılı olmadı.
Ya öyle diyebiliriz. E, İzleyen günlerde çünkü Atambayev başta olmak üzere Sadır Japarov haricindeki beş altı Ekim gecesi serbest kalan yüksek profilli siyasi tutuklular yeniden derdest edildi. Anayasa Mahkemesi ise Japarov'a yönelik suçlamaların yeniden değerlendirilebileceğini açıklayarak Başbakanlığı önündeki hukuki engellerin kaldırılabileceğinin sinyalini verdi. Cumhurbaşkanı Ceenbekov başkentteki olayları yatıştırmak için olağanüstü hal ilan ederek şehre ordu birliklerini getirmişti. Atambayev'in yeniden tutuklanmasının hemen akabinde Bişkek dışındaki Cumhurbaşkanlığı konutunda bu defa yüz yirmi milletvekilinin ellisi kadarı bir araya geldi ve yine Japarov'un başbakanlığını oyladı. Bu defa gereken sayıya vekaleten verilen oylarla ulaştıkları açıklansa da tepkilerden dolayı Cumhurbaşkanı Ceenbekov kararı onamadı ve oylamanın yenilenmesi gerektiğini e, açıkladı.
E, bu arada Ceenbekov daha öncesinde kendisine yönelik tepkilere karşılık olarak geçici başbakanın seçilmesi ve hükümetin işler hale gelmesi halinde istifa edeceğini açıklamıştı, değil mi?
Evet, doğru. E, on dört Ekim'de Meclis Başbakan oylamasını yeniledi ve Japarov'un başbakanlığı Cumhurbaşkanı tarafından tescillenmiş olunca Japarov ilk açıklamalarında Ceenbekov'dan istifa sözünü tutmasını beklediğini ifade etti. Ceenbekov'un istifası halinde Başbakan Japarov'un yürütmedeki ağırlığı epey artmış olacak. E, toparlayacak olursam olağanüstü hal ilan edilmesi, muhaliflerin bir kısmının yeniden tutuklanması ve Japarov destekçilerinin şiddet kullanmaktan çekinmemesi gibi etkenlerle muhalefetin sesinin kısıldığı, Japarov'un başbakanlığındaki mevcut durumun kabul görmeye başlandığı anlaşılıyor biraz. E, tabii Kırgızistan şartlarında ihtiyat payı bırakmak ve muhalefetin fırsat bulursa yeniden toparlanabileceğini ihtimal dahilinde bulundurmak da önemli.
Evet, kesinlikle. Peki Kırgızistan'da yaşanan son gelişmelere Türkiye'nin yaklaşımı nasıl oldu?
Yani Türk basından e, konuyu takip etmeye çalıştım. E, yani genel bir duruş olmasa da e, tabii Türkiye'nin şöyle bir hassasiyeti var. E, Türkiye Atambayev'i Gülen Hareketi mensuplarını korumakla ve hatta bu harekete mensup olmakla suçluyor. Bu yüzden Atambayev ve yandaşları karşısında bulunan Ceenbekov ya da alternatif herhangi bir isme desteğini verecektir. Türk medyasında yine maalesef uluslararası gelişmeleri iç siyasete ve hakim diskura malzeme yapma alışkanlığı nedeniyle Gülen Hareketi'nin Kırgızistan'da da ortalığı karıştırdığı şeklinde ne Rusça ne de İngilizce basında rastladığımız iddiaların seslendirildiğine şahit oluyoruz. Diğer yandan bir anekdot paylaşayım. Yani e, eski Oş Belediye Başkanı vardı, Melis Mirzakmatov, hatırlar mısın? iki bin on yılında Kırgızistan'ın güneyindeki Kırgız etnik Kırgız-Özbek etnik çatışmalarına gereken müdahaleyi yapmadığı ve hatta onun kolaylaştırdığı, kolaylaştırdığı iddiaları vardı.
Evet.
Çeşitli suçlamalarla o da ülkeyi terk etmişti. Bu e, güç boşluğunu fırsat bilerek ülkesine nereden geri döndü? Yine Türkiye'den. E, bu da dikkate değer ayrı bir husus.
Evet. Ee, verdiğin değerli bilgiler için çok teşekkürler İlham.
Asıl beni ağırladığın için ben teşekkür ederim. Vakit kısıtlı olduğu için çok fazla detaylara inemedik ama e, şimdilik e, olayların genel hatları açısından e, bir perspektif verecektir dinleyicilere.
Evet. E, o halde bugünkü programımızın sonuna geldik. Bir sonraki yayınımızda buluşmak üzere.